Selamünaleyküm. Cümleten hoş geldiniz. Buraya bizi gene tekrar bir kere daha onur ettiniz. Teşekkür ediyorum. Sizlerin teveccühüyle biliyorsunuz iki bin dört yılında AK Parti'de siyasi hayatıma başlamış bulunmaktaydım. Daha sonra iki bin beşte kongre ile ilçe sekreterliği görevi verildi. iki bin beş iki bin sekiz arasında partimizin ilçe sekreterliğini yapmış bulunmaktayım. iki bin sekiz yılında ise Türkiye'de örneği olmayan bir ilçe kongresiyle ilçe başkanlığına seçilmiş bulunmaktayım. Bu da tabii ki gene sizlerin desteğiyle oldu. Ramazan Şimşek'in kendisindeki kerameti değil ama tabanın vermiş olduğu desteklerle ve Gölbaşı hemşehrilerimizin vermiş olduğu desteklerle ilçe başkanlığına seçildim. iki bin sekiz Ekim ayında ilçe başkanı olduktan sonra dört ay sonra maalesef iki bin dokuz yerel seçimleriyle karşı karşıya kalmış bulunmaktaydım. Bu süreçte dört aylık ilçe başkanı iken partimiz iki bin dört yılında yüzde otuz dört oy almış. Ama ben ilçe başkanı olduktan sonra iki bin dokuz yerel seçimlerinde yüzde otuz sekiz oy alarak seçimi, yerel seçimi kaybetmiş bulunmaktayız. Kaybetmiş olduk. Daha sonra iki bin dokuzdaki yerel seçimden sonra iki bin onda referandum süreci yaşandı. Belediyemiz yok ama maalesef